Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle Truckers of Europe üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar en son madene doğru bir inmiştik. Şimdi de madenden çıkacağız. Yine aynı tır, yine aynı dorse. <clears throat> Yani istesem arkadaşlar şu dorsenin rengini tırlan ikisini bir tutturamam. Yavaştan yola çıkacağız. Hem sohbet hem muhabbet. İmdadımızı çekelim, tırımızı çalıştıralım. Yavaş yavaş gideceğiz. Sohbet ede ede. Tabi sizden isteklerim var arkadaşlar. Yola çıkma, e, yola çıkıyoruz şu an. Jet'e doğru gidiyoruz abi. Full havale, full ihtişam. Tonajdır baba diyerek yola gidiyoruz. Videoya like atıp kanala abone olmadıysanız abone olup like atarsanız sevinirim. Aynı zamanda açıklama kısmımızda Instagram hesabım ve e, Discord sunucumuzun linki mevcut. Oraya da gelerek bize videolardan daha çok haberdar olabilirsiniz. Orada da güzel şeyler yapıyoruz. Hem Discord hem Instagram bekliyoruz. Yavaştan çıktık gidiyoruz. Sabah saatimiz kaçmış? Saatlerimiz sabah dokuz. Discord'dan bir ara herkesi çıkartmıştım arkadaşlar. Çünkü aşırı derece bir aktiflik şeysi vardı, sıkıntımız vardı. üç dört yüz elli kişi mi ne vardı Discord'da. Hepsini temizlemiştik. Hepsini çıkartmıştım. Bunun sebebi arkadaşlar e, aktif olmamalarıydı. Şu an sunucumuz yirmi iki kişide. Gitgide de tekrardan artıyoruz. E, biliyorsunuz arkadaşlar kanalımızın algoritması biraz sıkıntılı bu aralar. iki yıl üst üste video çekmediğim için algoritmalarımız sıkıntı oldu. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. Siz nasılsınız arkadaşlar? Okulunuz devam falan ediyor herhalde. Okuyorsanız Allah sabır versin. Çalışıyorsanız da Allah kolaylık versin. Biz yine madendeyiz. Maden, Stuttgart, Stuttgart, maden. Bir dahaki videoda arkadaşlar F-Max'la video gelecek. Het be, retardere bak be.
Abi şu man deyince aklıma direkt hafriyat geliyor, direkt maden geliyor. Çünkü çoğunlukla taş ocaklarında çalışırlar ya. Gerçi o manın bu kasaları değil, o da ayrı bir şey de. Ama güzel araba ya man. Ama benim kalbimde tabii ki de tek yatan aslan Scania. Scania'da madene bir daha girmem. Tövbe ettim vallahi bir daha girmem. Bir şu e, Scania'nın eski modelleri gelecek ya. doksan dört doksan filan modelleri filan gelirse onları bir e, video çıksın diye, hem güncelleme videosu olsun hem şey olsun diye madene sokabilirim tabi. Çünkü genelde ben onları da bazen taş ocaklarında görüyorum. İşte böyle arkadaşlar, güncellemeyi bekliyoruz. Güzel bir şeyler olacağından eminiz. Zaten e, Truckers of Europe üçün yapımcısı e, Bertan abi bayağı paylaşımlar yapıyor önemli bir şey olduğunda. Yalnız şunu fark ettim. İki videodur biz buraya takmıyoruz. Hayret yani gerçekten. Nasıl oluyor da oraya takmıyoruz onu da hiç bilmiyorum ama. Bugün günlerden yedi Şubat arkadaşlar. Ay yedi Şubat diyorum. yedi Mart. Ayın yirmisinde yeni bir oyunumuz daha çıkacak. Gerçi şu an kapalı beta'da ama gene de olsun. Yani ben giremedim arkadaşlar. Kanalımız e, YouTuber'lara normalde veriyorlardı ama bana vermediler. O yüzden ben giremedim. Sağlık olsun, önemli değil. Çıkınca oynarız. Zaten yirmi ayın yirmisi gibi, bu ayın yirmisi gibi oyun çıkacakmış. Oyunda hani hem tır var hem lojistik var. Kepçeyle tıra yükleyip tır, e, yani bir sürü bir sürü şey var, şu an anlatamadım. Madenden de çıkışımızı şu an gerçekleştiriyoruz. Ana yola doğru bağlanacağız. Nasipse Stuttgart baba. Oy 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 abi şu tırın yaylanışı.
Hele hele hele. Şuna bak ya. Neyse arkadaşlar. Oy otobüs on siline geçti. Otobanda ben size tekrar bağlanırım arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Yavaştan otobana doğru girişimizi gerçekleştiriyoruz şu an. Abi bu oyuna keşke şu an multiplayer gelse ya. Şu an var ya multiplayer arıyor insanı ya. Şu an var ya arkadaşlar cidden bir kişisel dorse lazım. Bir multiplayer, bir de işçi alınmak lazım. Çünkü mesela ben şu an diyelim manla çalışıyorum ya arkadaşlar. Diğer tırlar yatıyor. Mesela onlar çalışsa üç seferde bir tır alıyorsak bir seferde yirmi otuz tır alırız bence. Yani benim görüşüm, bence alırız ya. Çünkü işçiler var, hem de sen de varsın. Bence alınır ya. Tabii iş şeyine de bağlı da. Ben de mesela bunu haricinde şu an tam beş tane tırım var. İşte bu yeni güncellemeden sonra da güncelleme geldikten sonra dört tane tır ge-, gelecek güncellemeyle. dördünü de alacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de Mercedes Actros alsak. Axor değil bak, Actros. Mesela yani güzel para yani. Bence işçi alman da önemli ya. Bence oyuna gelmesi lazım. Gelsin de zaten. Paramız daha çok değerlenir. Daha çok kolay para kasarız. Mesela gideriz man on bin lira mı? on tane man alırsın, hepsini verirsin. Her sefer yaptıktan sonra. Bir bakarsın zenginsin abi ya. Oyunda senden kralı yok. Ama nedense işte daha tam onlar eklenmedi. Bir de şu peron aynası muhabbeti vardı arkadaşlar. O da şu anlık rafa kaldırılmış galiba. Ee, Bertan abi bir şeyler paylaşmıştı. Hani onu biraz erteledik. Oyun optimizasyon sorunu olmasın falan filan diye.
Gerçi o kör nokta benim hani çok bir işime de yaramıyor ama ve tekrar yağmur yağıyor arkadaşlar şu an. Ya D A F videosu da böyle olmuştu abi. İki video üst üste madenden çıkarken yağmura yakalandık. Neyi işse artık. Full havale, full ihtişam, jettir baba. yirmi yedi C M B otuz bir plakalı aracımızla şu an gidiyoruz. Abi araba maşallah var ya. Normalde bunun mesela aynasız olması lazım arkadaşlar. Aynasız olan bu tırlar var ya. Onlardan olması lazım. Yani Bertan abi oyuna eşi olarak bakmıyor ama aynasız tırlardan yana çok olumlu bakmıyor ama bence Avrupa'da çok kullanılıyor. Sonuçta oyunda Avrupa'da geçiyor. Bak Dorsen frene basınca nasıl yanıma geliyor. Geçen arkadaşlar buradayım. Para kasıyorum. Video çekmeden önce. Dorsen'i, Dorse frene basınca bir yanıma geldi. Tabi taklattırmadık da. Bak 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 bak. Abi devrilmeye nasıl meyilli gördünüz mü arkadaşlar? Abi man ya. Yani man alırsanız iş görür arkadaşlar ama benim gönlüm dediğim gibi Scania'dan yana. Scania varsa iş bitmiştir abi. Benim için o. Herkesin kalbinde bir aslan yatarmış. Benim Scania yatıyor. Kısmet olursa inşallah arkadaşlar bir gün zengin ol- olursam zevkine Scania alacağım sıfır. Yani direkt ya böyle hani zevkine. Gideceğim parayı basacağım, Scania S yedi yüz otuz alacağım. Evin bahçesinde dursun süs olarak. Allah. Bu arada arkadaşlar yeni gelecek güncellemede maden haritası biraz genişletilecekmiş. İşçi Allah Ekber. Lan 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 lan. Yağmurda arkadaşlar araba kaydı. Ama şu an sıkıntı yok. Aracımızı çekici olarak kurtardım. Hem ne diyorduk? Maden haritası genişletilecek arkadaşlar. Hem de e, orada çalışan işçileri görebileceğiz. Yani bu güncelleme bomba bir güncelleme olacak. Güçlü bir güncelleme olacak. İnşallah dört gözle bekliyoruz. Umarım bir an önce gelir.
Keşke Kargo Simülatör'de güncelleme gelse de oynayabilsek. Oyunda tüm içeriğim bitti abi. Bu taksiciler ne ya? Bugün Allah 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 Allah. Ama devrilmedik. Yaşıyoruz. Sıkıntısı yok. Ölmedik. Ben daha arkadaşlar e, F-Max F konuşamadım. Ford F-Max'ı buraya getireceğim. Stuttgart'a getireceğim daha. E, sonra onun videosunu çekeceğiz işte, maden giriş çıkış. O zamana kadar da büyük ihtimal bizim araç gelir gibi geliyor. Abi bir video çekelim dedik. Tüm trafik bize karşı maşallah. Şu şehrin ne zaman gelsem başıma bir şey geliyor ya. Şuraya varak da bir an önce şu videoyu bitirek de. Daha fazla kaza yapmadan. Üf üf üf. Tabi yollar da kayıyor arkadaşlar. Bak ben geldim ya, şimdi yağmur biter. Şu S C'yi kapatalım. O zaman arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Like atıp kanala abone olmayı e, unutmayın. Sürdüğünüz bir M A N T G X olsa bile hayallerinize sürmeye devam edin. Görüşürüz.